Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kripto Yunus. Bugün sizlerle fan tokenleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim arkadaşlar. Anlık gelişmelerden faydalanabilmek için. Arkadaşlar öncelikle fan tokenlere bakmak için Cilis Coin'i inceleyeceğiz. Ee, Cilis Coin artık destek seviyesinde tutunuyor. C H Z burada bir tutunmuş görünüyor arkadaşlar. Fiyatı da güzel. İlk alım seviyesi olarak burayı belirleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu, şu an bulunduğu yer tam da diğer iğnenin, yani yirmi bir Haziran'daki iğnenin ucuna denk geliyor arkadaşlar. Bu haftalık grafik. Makroda bakıyoruz şu an. Detayına günlüğe ve dört saatte birazdan geçebiliriz. Şimdi bundaki yükseliş nereye kadar olur? İlk seviyemiz neredeki şu dik mumu görüyorsunuz arkadaşlar. O dik mum seviyesi olabilir. Asıl hedeflerimiz bunda sıfır üç, sıfır kırk altı ve sıfır altmış beş gibi arkadaşlar bundaki hedefler. Biraz onları netleştirelim isterseniz. Hedefler bunlar arkadaşlar. Grafikte net bir şekilde görünüyor. Alttaki ana desteğimiz bu. bir nokta on dört seviyelerinden geçiyor. Şu anki bulunduğu yerde bir destek seviyesi. Buradan sekmesini tahmin ediyorum arkadaşlar. Hacim çok düşük. Alım seviyesi olarak bu seviyeler bana sorarsanız çok güzel seviyeler. Şu an güncel olarak yaklaşık dört x civarında bir düşmüş. Tepeye göre konuşuyorum. Buralardan alım gayet normal arkadaşlar. Yani birinci kademe değerlendirebilirsiniz. C H Z için konuşuyorum. Diğer coinlerde geçmeden önce günlüğüne de bir bakalım bunu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Küçük bir tepki görmüş. Burada yani dört beş gündür burada. Buradan da yukarıya gideceğini düşünüyorum. Bugün F E D kararları sonuçlanacak bakalım. Hareketli bir gün. Yani ters bir şey olup dibe de vurabilir. Yakın stoplu olabilirsiniz. Yakın stopta neresi? Bakın şurası arkadaşlar. sıfır nokta yüz elli yedi seviyesi. Stoplu gidebilirsiniz. Küçük bir zararı göze alarak kademe kademe de satabilirsiniz. Birinci seviye şuralar olabilir. Şu seviye sıfır nokta yirmi beş. İkinci seviyede sıfır nokta üç seviyeleri. Şimdi bir tane fan token'e bakalım. Bara bakacağız arkadaşlar. Haftalıkta görünüm bu şekilde. Stok R S I'da aşağı doğru iniyor. Hacim çok düşük. Yani çok düşük seyretmiş gerçekten. Hep kırmızı gibi. Şurada bir tane yeşil bir barımız var ama güçlü değil. Bunun ana direnci on buçuk civarları. on buçuk civarlarına giderse buradan iki x'lik bir kazanç sağlar. Fan tokenler çok ciddi anlamda düştü. Günlüğüne de bakalım bunun. Stok R S I'miz da destekliyor yükselişi. Bakın arkadaşlar şöyle birkaç tane mum gelmesi lazım ki mum geldikten sonra işte hacim geldikten sonra devamı gelmediği için askıda kalmış. Yani fiyata çok fazla yansımamış. İğnede kalmış bakın. Şimdi rahatlıkla yukarılara gideceğini düşünüyorum bunun. Artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Çok fazla zarar ettirecek bir coin değil. Hedefleri de yüksek. Şu an görünen minimum iki x'ler civarında bir hedefi var. En garanti nerede satarım derseniz işte yedi otuz beş gibi satabilirsiniz. Onu da işaretleyeyim isterseniz. Bazıları neredir falan diye kaçırıyor. Şu seviye arkadaşlar. Arkadaşlar fan tokenlerde çoğunda alım seviyesinde, yani birçoğunda grafik aynı şekilde. Şimdi bunu destekleyecek bir şey daha var. Öyle haftalığı alayım ben. Bakın arkadaşlar. Şimdi Elliott dalga teoremini biliyorsunuz. Burada beşli dalgayı bence yaptı. Şimdi bunun düzeltmesini yapacak. Düzeltmesi de nasıl oluyor? A B C gibi oluyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bir hareket bekliyorum bundan. Genel anlamda görünüm bu şekilde. Fan tokenlerin birçoğu aynı şekilde. Yani grafikler aşağı yukarı benzer birbirlerine. Alım fırsatı mıdır? Tekrar bir hareketlilik bunlar da başlarsa, yani iğneleri vesairesi boldu. Gün içerisinde yüzde otuzluk bir hareket yapıyordu biliyorsunuz önceleri. Bu tarz şeyler gelebilir. Hacim geldiği takdirde. Ancak hacim düşük, fiyat da düşük seyrediyor. Bunlardan umudum var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Şu anda fiyatı da güzel yerlerde. Piyasa çok kötü. Yani bu piyasada video yapmak da aslında ne kadar mantıklı bilmiyorum ama şimdi herkes zararda. Boğa piyasasında tabii ki herkes video yapıp işte şunu alın bunu alın der ama bu piyasada yapmak gerçekten zor. İşte yüzde onluk on beşlik şeylerde hemen kaçabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de bir şey yapabilirsiniz. Strateji yapabilirsiniz kendinize. Şu an çünkü düşen bir piyasadayız. Anlık her şey olabilir. Mesela bu akşam da F E D toplantısı sonuçları vesairesi var. Yani nasıl etkileyecek göreceğiz. Ukrayna-Rusya savaşı var. Bitcoin'e nasıl etki yapacak? Bunların tamamını bekleyip göreceğiz. Fiyatlar güzel. Şu an grafik olarak da olumlu. Yani teknik analiz yönü olumlu ama temel analiz kısmı da işte haberlere bakacağız. E o da olumlu olursa yükselmemesi için bir sebep yok. Potansiyel çok yüksek bir coin. Fan tokenlerin çoğundan bahsediyorum. Ben şu an barı seçtim işlerinden. Mesela şu Kijun-sen'e kadar on yediye kadar çıkma ihtimali olası. Yani bir iki mumda bile çıkabilir. Belli olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.